Merhabalar. Bugün Ramazan pidesi yapmasını deneyeceğiz. Ben maalesef videoyu hamuru mayaladıktan sonra bezeleri alırken çekmeye başladım. O yüzden ekranda verdiğim malzemelerle güzel bir hamur karıp yoğurup 1 saat mayalanmasını bekliyorsunuz. Mayalanan hamurumuzun işlemlerini şimdi hep beraber videoda görüldüğü gibi yapmaya çalışacağız. Evet. Mayaladığımız hamurumuz Evet, 4 tane parçaya ayırdım. Tam buğday unum vardı. Onun kepeğini kullanacağım. Bunlar yer mayasında da bayağı şişecek. Onun için aralıklı koyuyorum. Üzerini streçle ya da naylon bir şeyle örtüp 2 saate yakın bekleyeceğiz. Hamurların üzerini naylonla örttüm. Şimdi incecik bir havluyla da kapatıyorum. Üstüne falan bastırmadan yer mayası almasını bekliyoruz. Hamurlarımın üstüne örttüğüm naylonlar çok yapışmıştı. Yapacak bir şey yok. Üstleri birazcık kötü oldu. İnşallah şey olur. Yumurta sürüyorum. Yani hamurlarımın havası söndü. Naylonu çıkartırken. Evet. Tırnağımızı attık. Şimdi tepsiye alacağım. Haydi bakalım. İkisini bir tepsiye sığdırabilirim diye düşünüyorum.
Evet. Susamlarını ve çörek otlarını döküp fırına verdik. 250 derecede alt üst ve borcama sıcak su koyup altta su buharı vererek pişiriyorum. Diğer iki hamurum biraz büyük olduğu için onları tepsiye tek tek koyacağım. Şu kepekleri çok olmasın altında diye azıcık alayım. Evet, tepsiye aldım. Biraz çörek otu. Biraz daha susam. Ne kadar seviyorsanız atabilirsiniz. Çok fazla olmasının da bir anlamı yok. Evet, bunu da fırına vereceğim. Öbürlerini alırken. Evet, 250 derecede 15 dakika falan pişti. Görüntü böyle. Resmen mis gibi pide kokuyor. Onu alıyorum. Hemen aynı yere az önce yaptığımı koyuyorum ve kapatıyorum. Evet, pidemizin altı, üstü şu an yeni çıktı. Çıtır çıtır. Yumuşacık. Bakın. Bu da çok güzel. Altının kepeğini biraz daha çırpabiliriz. Çok sıcak. Tadına biraz sonra bakacağım. Biraz soğusun. Ama gayet güzel gözüküyor. Bu da üçüncü pidemiz. Gayet güzel pişti. Altı da gördüğünüz gibi kepeklerini sıyırdığınız zaman çok güzel pişmiş vaziyette. Aynı fırından aldığınız pide gibi. Lezzeti de çok güzel oldu. Buram buram kokuları geliyor şu anda. Tarif edilecek gibi değil.